Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pide yapacağım ama bu yumurtası bol bir pide olacak. Şimdi burada bir paket kremamız var. Bunu kremayı ısıttım. Bunu kasemize aldık. Bir su bardağı suyumuz var. Ilık suyumuz var. Bunu da aldık. Burada 1,5 yemek kaşığı şekerimiz var. Yarım paket yaş mayamız var. Mayamızı da kasemize alıyoruz. Eritiyoruz. Birkaç dakika bekliyoruz. Daha sonra yoğurmaya geçeceğim. Hafif bir köpürmeye başladı. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağımız var. Ben buna tereyağı da kullanacağım yoğururken. Burada 2 adet yumurtamız, 2 adet tam yumurtamız, bir yumurta akımız var. Yumurtamız bol, bol olacak demiştim. Şimdi tekrar biraz bunları karıştıralım. 4,5 bardak su bardağı unumuz var. Bir miktarını alıyorum. Tekrar biraz karıştırıyorum. Bir miktar tekrar un alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunu da ilave ettim. Şimdi artık çıkarıyorum. Yoğurmaya başlayacağım. 4,5 su bardağı un kullandım. Şimdi burada 100 gram kadar tereyağımız var. Ben bunu azar azar alacağım. Çok güzel oluyor. Tereyağı ilave edersek, tereyağıyla yoğurursak. Biraz hamurumuz yumuşak olacak. Ama şu anda çok yumuşak.
Bunu kıvama gelene kadar yoğuracağım. Hamurumu biraz masada yoğurmak istiyorum. Yağlı bir hamur. Önce biraz yoğurup sonra unlayıp toparlayacağım. Şimdi un ilave edeceğim. Bu unla toparlayacağım. Şu ana kadar 5 su bardağı unumuz gitti. Ama da bir yarım bardaktan fazla un alacaktır. Çünkü artık toparlayacağım. Ama çok güzel bir hamur oluyor. İçinde 100 gram kadar da tereyağı var. Yumurtası bol. Yumurtası bol olduğu için masa tutuyor. Ama şimdi tamamen toparlayacağım. Hamurumuz toparlandı. Ama lastik gibi bir hamur oldu. Artık toparlıyorum. Şimdi kasemize alıyorum. Şimdi kaseye hafif bir un serptim. Hamurumu aldım. Şimdi 1 saat çeyrek dakika üzerini kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz mayalandı. Güzel de mayalanmış. Şimdi üzerini açıyorum. Biraz un serpiyorum ve masaya alıyorum. Havasını çıkaralım. Bezeleri ayıralım.
Büyük yapmayacağım. Bir kısmı küçük olmuş. Bunları paylaştırıyorum. Beze yapıp bir tarafa alıyorum. Bu büyüklük yeterli. Şimdi pidelerimizi açıyoruz. Bir miktar un ilave ettim. Çok büyük olmayacak. Küçük pideler olacak. Çok unlamak istemiyorum. Bu büyüklük yeterli. Ununu alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye yerleştiriyorum. Tekrar açmaya başlıyorum. Hamurumuz gayet güzel oldu. Birkaç tanesini biberli yapacağım. Bundan sonra birkaç video sonra bir de biberli ekmek videosu çekeceğim. Ama şimdi birkaç tanesini de biber sosu süreceğim. Çok güzel oluyor, canım istedi. Hatay olsun, Gaziantep olsun, Adana olsun çok meşhurdur biberli ekmek. Ununu biraz giderelim. Çok unlu olsun istemiyorum.
Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi biberli ekmeklerimizi yapalım. Biber sosumuzu yaptım. Bunun içerisinde bir tatlı kaşığı domates salçası var. Bir yemek kaşığı biber salçası var. 2 yemek kaşığı biber sosu, domates sosu var. 1 yemek kaşığı çekilmiş ceviz var. 1 tatlı kaşığı da nar pekmezi var. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı var. Yani böyle bir sos hazırladım. Çok lezzetli, güzel oluyor sos. Şimdi 3 tanesini, eğer sosumuz artarsa 4 tanesini biberli yapacağım. Şimdi bu sosumuzu güzelce yayacağız. Nefis bir lezzet oluyor. Nar ekşisi ayrı bir nar pekmezi ayrı bir tat veriyor. Zeytinyağıyla beraber bunu tepsime alıyorum. Sonuncuyu yapıyorum. Şimdi biber sosumuzu buna da sürüyorum.
4 tane biberli ekmeğimiz çıktı. 7 tane de pidemiz çıktı. Bu pidelerin çok lezzetli olması, içinde bir paket krema, tereyağı ve bolca yumurta olmasından ibaret. Yani başka bir özelliği yok ama bu içine koyduğumuz malzemeler buna çok güzel bir lezzet verecektir. Ara sıra yapıyorum, hoşumuza gidiyor. Bu defa da dedim takipçilerimle bir paylaşayım. Yumurtanın içerisinde bir tatlı kaşığı süt var ve bir tatlı kaşığı da zeytinyağı var. Bir adet de yumurta sarısı. Fırını 210 dereceye açtım, alt üst ayarda. 15 dakika gibi bir zamanda pişiyor benim fırınımda. İki tepsi de hazır. Şimdi fırına veriyorum. Pidelerimiz nefis kabardı. Kabarmaya da devam ediyor. Pidelerimizin bir kısmı pişti. Yumuşacık pideler çok güzel. Öbür tepsimiz de pişmek üzere. Pideler ve biberli ekmek pişti, hazır. Ama şahane oldu. Şimdi görüyorsunuz o kadar güzel oldu ki. Harika bir tat. Biberli ekmeğimiz çok sıcak. Ama bunu da açıyorum. İçinin ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz. Harika bir lezzet, harika bir tat. Lütfen yapın, deneyin. Harika oluyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.